Mürüvvet Vidinli Halk Eğitim Merkezi'nde inşaat ustalarına ve işçilerine yönelik açılacak olan kurslar hakkında bilgilendirici açıklamalarda bulunan Mürüvvet Vidinli Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Erdoğan, kursa katılım için kayıtların başladığını, kısa zaman içinde kursun başlayacağını söyledi.
Yapı müteahhitleri yönetmeliğine göre 2010'dan önce çıkan yönetmeliğe göre ondan sonra artık belgesiz kimse çalışamayacak inşaatlarda. Bu inşaat ustalarına yönelik 2015'te belge alma süresi doluyor. Daha önceden bu belgelerini almış olanları biz kursa alacağız. Yaklaşık 900 kişi kadar bize müracaat etmiş olanlar var. Bunlara mesaj çektik. Önümüzdeki Ocak, yani bu ayın Ocak ve önümüzdeki Şubat ayı ortalarına kadar bu kursları açmayı ve bitirmeyi planlıyoruz. Gelenlerin, ben bu kursa katılacağım diyenlerin kesin kayıtlarını yapıyoruz. Hemen kurslarımızı planlayıp başlatacağız.